Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Kıymetli dostlar, beğeni ve yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Ayrıca Telegram grubumuza gelmek için katıl üyeliği almak zorundasınız diyelim ve hemen yayınımıza başlayalım. Kıymetli dostlar, dün Cuma günü hafif kırmızı bir mum almıştık. Cuma günü için 0.76. Bugün de 0.13'lük bir mum aldık. Sabah açılıştan itibaren bir satış geldi, sonra tekrar alış geldi ama teknik olarak 9887'den kapattık. Yani 9900'ün hemen altında bir kapanış aldık. Şimdi bizim saatlikte arkadaşlar şöyle bir yükselen trendimiz vardı. Teknik olarak bu trend kırıldı. Ama biz biliyorsunuz tamamen Dow'a göre hareket ettiğimiz için burada dip tepe formasyonuna göre hareket ediyoruz. Burada geri çekilme olsa da, yani şurayı 5 dakikalıkta sayar mısınız bilmiyorum ama burası çok güçlü değil. En son dibi burayı kabul edebilir. 9735 hattını. 9735 hattını Cuma günü de söylemiştik. Buraya kadar geri çekilmeler, şu yükselen hat kırılsa da sıkıntı olmaz arkadaşlar. 9735. Ama bu rakamın altına gelirse tekrar aşağı yönlü bir hareket başlatabiliriz. Peki yukarıdaki durumumuz nedir? Yani yukarıya dönüş için beklememiz gereken rakam nedir? Bu da aslında 10.010'dur arkadaşlar. 10.010. Yani geri çekilme var, kabul. Ama 10.010'u geçebilecek bir hareket gelirse burada yukarı yönlü hareketin 10.160'a kadar, şuralara kadar, hatta 10.200'lere kadar devamı mümkün. Hala kıymetli dostlar burada bir tobo yapma potansiyelimiz hala mevcut. Bunu söylemiş olayım. Yani bir geri çekilme olmadığı için net bir geri çekilme. İki gündür kırmızıyız kabul ama bu kırmızılar net bir geri çekilme değil. Yani bir önceki gün 0.78, bugün 0.13'lük geri çekilmeler net geri çekilmeler değil kıymetli dostlar. Net geri çekilme görmek zorundayız. Ama şu mumlara baktığımız zaman da şöyle bir sıkıntı var. Özellikle bugünkü mumdan kaynaklı bir sıkıntı var. Çünkü Cuma günkü mum neredeyse en tepede açtı. Satışlar devam etti. Bugünkü mumun şöyle bir sıkıntısı var. Açılıştan itibaren tepki gelse de yukarı gidemedi arkadaşlar. Yani gap'li olarak açtık. Bakın şurada gap'li açılış var. Yukarı gidemedik ve Dünkü Cuma günkü dibin hemen altında, yani o seviyede kapanış aldık. Bu da aslında bir yönüyle sıkıntı. Onu söylemiş olayım. Yani Cuma günkü kapanışın, Cuma günkü dibin hemen altında bir kapanış almamız günlükte böyle bir mum oluşması biraz sıkıntı. Onu da söylemiş olayım. Şimdi tekrar rakamların üzerinde geçelim. Çünkü endeksle ilgili çok fazla söyleyecek söz yok. Spot tarafta özellikle işlem yapan arkadaşlar 9735'e kadar hiçbir sıkıntı yok bence. Ama 9735'in altında kapanışlarda yönümüz tekrar aşağı döner. Yukarıda ise 10.160'a kadar bir marjımız var. Bu da yaklaşık ne yapar? Arkadaşlar yaklaşık 2.75 üçlük bir yukarıda marj var. Yani bunu ne zaman yapar bilmiyorum. Yukarıda güçlü direnç hattına yaklaşık %3'lük bir şeyimiz var arkadaşlar. %3'lük bir yukarıda marjımız var. Bu marjı ne zaman alırlar bilmiyorum. Şu yapı, yani şuradaki gibi değil ama şuraya benzer bir yapı. Özellikle tepki gelip 10.000 üstüne atarsa 10.160'a kadar yukarıda tepkinin gelme potansiyeli var. Bunu söylemiş olayım. 10.160. Buraya kadar potansiyelimiz mevcut kıymetli dostlar. Ama 10.160, 10.200 özellikle şu hattın bir seferde kırılacağını ben kesinlikle düşünmüyorum. Buralarda biraz eğer geri çekilme söz konusu olmazsa bile kıymetli dostlar, bunu unutmayın. Geri çekilme söz konusu olmazsa bile ben şu hattın inşallah kırar geçeriz. Bak o da bir temenni, inşallah kırar geçeriz ama burası teknik anlamda güçlü arkadaşlar. Güçlü. Ne kadar zaman oldu biz burayı kıralı? Arkadaşlar şu an itibariyle 50 gün. Bak 49 gündür biz 10.190-10.200 bandının üstünde kapanış yapamıyoruz. Tam tamına 49 gün olmuş. Yani yaklaşık 2 aydır biz buranın bu hafta eğer kapatırsak buralarda yaklaşık 2 aydır 10.200'ün üstüne atamıyoruz. Bu çok güçlü bir direnç olduğunun göstergesi. Bunu unutmayın. Yarın için 10.010'un üstüne atarsak 10.010 yukarıda 10.160'a kadar 10.200 lira kadar bir tepki gelme potansiyelimiz hala mevcut. Aşağıda ise 10.730 bu rakamın altında sıkıntı yaşarız. Bu rakamın üstünde bence yukarı yönlü hareketin devam etme potansiyeli var. Hemen endeksle ilgili çok fazla söyleyecek söz yok. Çünkü durum ortada. Aşağı ve yukarı net bir şeyimiz yok. Bugün neredeyse yataya yakın kapattık. Dolayısıyla sormuş olduğunuz hisseleri hızlı bir şekilde geçelim. Bülent Yazıcıoğlu, Yasin Göz, Kemal Durmuş. Teşekkür ederiz. Kemal Durmuş Angen'i sormuş. Angen'den başlayalım arkadaşlar. Angen'de durum nedir? Hemen günlük mumumuzu açalım.
Arkadaşlar Angen'de ben şöyle bir düşen vardı. Bu düşenin üstünde bir şey yaptı ama bakın bu haftalık grafik. Haftalıkta fiyat yukarıdan sürekli red yemiş. Yani ciddi pinler var. Yani şu kısmı geçmeden bakın burası çok olumlu bir yani görüntü olarak çok olumlu bir yapıda değil günlükte. Haftalıkta şöyle söyleyeyim, 22 bandını geçmeden 21.70 22'yi geçmeden yukarı yönlü bir hareketin olacağını düşünmüyorum. Yani Angen grafiği sadece şurada ufak bir yapı vardı. Bu da hedefine geldi. Bakın şurada. Bakın şöyle bir yapısı vardı. Bakın şurası. Bu da zaten teknik olarak hedefine geldi. Baktım bu şuraya eklediğimiz zaman nereymiş? 18.50'ye kadar yukarıda bir marj varmış. O da gelmiş. Hatta neredeyse 21'lere kadar gelmiş. Şöyle söyleyeyim. Yeni bir yapı yok. Yeni yapı olmadığı için çok da olumlu görünmüyor. Onu söyleyeyim. Neden olumlu değil? Yukarıdan fiyat sürekli red yemiş. Aşağı istiyor arkadaşlar. Yani burada özellikle 14'lere kadar dikkatli olun, 14'ün altında şu kısma kadar, maviye kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Teşekkürler Bülent Ülkü, Süleyman. Orhan Bey Alka sormuş arkadaşlar. Alka'ya bir bakalım. Arkadaşlar Alka'da da aynı durum. Yani yukarı yönlü hareketler için bakın bunlar haftalık grafik. Bu kağıtların yönünün yukarı dönmesi için çok zaman gerekiyor arkadaşlar. Çok. Yani Alka'da bakın Alka'da şu anda fiyat 27'lerde ya. Bu kağıdın 38-40 bandını geçmesi gerekiyor ki buranın üstünde güzel bir yapı oluştursun haftalıkta. Günlükte bakıyoruz bakın yön aşağı. Yani ben olumlu bir şey görmüyorum. Tam tersi günlükte sıkıntı arkadaşlar. Özellikle 25'in altında ciddi problem yaşatır. Sani Alkan, Uğur Irmak, Mehmet Topal teşekkür ederiz. Mehmet Uyulur geçen Hektaş aldım demişti. Demiş ki hocam her şey için eyvallah Bekir hocam. Biz kaşındık demiş. İnatla olmadığını hem size hem tahtacı kafamıza vura vura öğretti. Gerçekten dediğiniz gibi acımıyorlar. Çok yoruldum demiş. Yani aşağı yönlü kağıtlarda işlem yaparsanız yorulursunuz arkadaşlar. Kağıdın yönü bir yukarı dönsün. Yani deriz ya yönünü bir kıbleye çevirsin arkadaşlar. Kıbleye çevirmeden namaz olmaz. Siz her yöne işlem açıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Bir yönünü çevirsin. En büyük sıkıntımız şu. En büyük sıkıntı. Bunu açtığınız zaman zaten bütün problem çözülecek. En dipten alma hastalığı. Bu ben hastalık olarak görüyorum bunu. En dipten alacağım diye bir kural var. Ben buradan alacağım. En dip burası diye. Son dip burası diyorsunuz. Alıyorsunuz bir daha dip oluyor. Bunu bir bıraktığınız zaman gerçekten işin rengi çözülüyor. En dipten alma gibi bir şeyiniz olmasın. Böyle bir nasıl söyleyeyim isteğiniz olmasın. Bakın Bu şişe. Bakın şişe yukarı yönlü hareketlerde burada red yedikten sonra en son şu bölgedeyken dikkatli olmaya başladı. 47'den. Hisse kaçlarda? 42'de. Hala bu kağıt al vermedi ve yön aşağı. Yön aşağı. Bak şuradan itibaren dikkatli olun. Geldik arkadaşlar işte 47. Dediler ki son dip. 46'yı dikkat edin. 46 kırıldı. Şurası kırıldıktan sonra işin rengi değişti bence. Yani 43-44 bölgesi kırılınca kaçı gördü? 39'ları gördü arkadaşlar. Yani bizim burada özellikle dikkat edin dediğimiz yerden sonra %17, %18. %18 ne demek biliyor musunuz? Şuradan itibaren %18 şu demektir. Kağıt şu bölgeden itibaren %18 100, yani şuraya gelebilmesi için ne kadar? %20'den fazla yükselmesi gerekiyor. Tamam mı? Yani düşüşlerde sıkıntı yok arkadaşlar. Düşüşler bakın şu bölgeden düşmüş. Bakın 39'lara kadar düşmüş. Yazık yani. Yazık. Daha da aşağı gidebilir mi? Bu bir al yapısı değil şişede. Ancak şunu yaparsa bir al yapısı oluşturabilir. Ali Bey. Şimdi şişede yukarı yönlü hareket, yani şu dipten sonra yukarı yönlü hareket ya nereye kadar giderse gitsin. Bu geri dönüş yeni dip yaptırmadan dönerse şunu görürseniz tamam deriz günlükte al. Bunu görmediğimiz sürece bu sadece bir tepki. Çünkü aynısını burada da yapmış. Bakın gelmiş. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha devam edebilir bu şekilde. Anlatabildim mi? Şu an için bir al yapısı yok maalesef. Yönünü yukarı çevirmeden alım yapmayın bence. Hüseyin Başpınar, Ertuğrul Bey, Ertuğrul Korkmaz, Ertuğrul, bir tane Ertuğrul var. Birisi kimi sormuş? Altınay demiş. Altınay'a bakalım. Altınay savunma bakın. Şimdi şu bölgenin altında yön aşağı demiştik arkadaşlar. Şu bölgenin altında yön aşağı. Bakalım. Altınay'da 100'ün altı negatif dedik. Teknik olarak bakın. Eğer şu yapı çalışırsa burada iki tane yapı hedefi var. Birisi burası. Bu ne demektir? Bu şu demek arkadaşlar. Burada 73-74 bandına kadar geri çekilme söz konusu olabilir. Sonra burada yapı oluşturmuş. Bakın. Burada da tekrar sıkıntılı zamanlara evrilmeye başlamış. Özellikle 85'in altında 73-74 bandını gösterirler. Onu söylemiş olayım. Kübra Çalışkan, Orhan Bey, Hüseyin Başpınar, Mustafa Gürgöz, Ergün Akkoyunlu. Teşekkür ederiz. Serkan Aydoğdu demiş ki dediğiniz gibi tecrübe paha biçilemez. Evet.
Gerçekten tecrübe edinmek farklı bir şey. Anlatıyoruz arkadaşlara. Arkadaşlar yapmayın, etmeyin. Yani dipten almak gibi bir derdiniz olmasın. Zaten bu oyuna girenlerin hepsi bu dertten muzdarip. En dipten alacağım. Bütün problem bu. En dipten alacağım diye bir derdiniz olmasın. Dönüşü görün. Yönünü yukarı çevirsin, ondan sonra alın. Bunu tecrübeyle ben kendi adıma öğrenmiş oldum. Sizler de öğreneceksiniz. Yoksa hani pala ağzımıza kürekle vura vura bunu öğretecek. Başka çaresi yok arkadaşlar. Aşağı dönmüş kağıttan uzak duracaksınız. Günlükte sat vermişse uzak durun. Bir kağıt günlükte al verdikten sonra al verin. Günlükte al vermişse girin, yoksa sıkıntı. Şimdi Sasa'da yükseliş başlıyor diyemeyiz. Net. Sasa için benim açımdan Sasa'da bakın şu yapı ya burada yeni yapılar oluşturacak ya da buradan devam ederse 6.50'yi geçmeden Sasa'da yukarı döndü diyemeyiz. 6.50. Bakın gübre takip ediyorsunuz. Takip eden arkadaşlar var. Dedik ki şurada güzel bir yapı oluşturdu. 175'in üstünde 220 hedef olur. Şu an için bugün %2'lik geri çekilme olsa da bu kağıtta şöyle bir sıkıntı var. Yatay dirençlere çok fazla takılıyor. Şurada da takıldı. Birkaç gün sonra yine tepki geldi. Umarız tepki gelir. 220 hedefi hala geçerli diyebiliriz. Daha yukarısı şu an için bir şey diyemeyiz. Şu an için çok yukarılar için hedef veremeyiz. Mevcut yapı bu kadarına izin veriyor. Ülke Hanım teşekkür ederiz. Endeks 5. dalga düşüş yapacaksa hedef 8500 hala teklif var demiş Gürhan Yapıcı. Yani 9730 kısmını bir kırarsın, bakarız ondan sonrasını. Yani son dip 9270 bölgesi biliyorsunuz. Burayı kırmadan daha aşağıları şu an için beklememek lazım. Önce bu mevcut yapılar şu an için hala yukarıyı gösteriyor. Ama 10.200'ü aşamazsa dediğiniz 9500-9700 bölgesi hala hedef olabilir. Haydar Arslan teşekkür ederiz. Gürcan, Özcan, Gani Demir, Dinçer Darıcalı teşekkür ederiz. Binho demiş arkadaşlar. Binho'ya bakalım. Tahsin Bey, Binho sıkıntı. Ciddi sıkıntı hem de. 360'a çok dikkat edin. Bakın şu yükselen hat kırılmış. Kırdıktan sonra onay almış. Son dibimiz 360. 360'ın altı komple negatif. Binhocular dikkat edin. Arase denmiş arkadaşlar. Arase'ye bakalım.
Şimdi arkadaşlar RS'de şu yükseliş bandı kırılmıştı. Benim açımdan şu bölgenin altı sıkıntıydı. 60 bölgesi. Şu an için bir tepki var. Bir al yapısı değil günlükte. Şurayı geçene kadar ben yukarı dönüş olarak kabul etmem bunu. Sadece sert düşüşün tepkisi. Ama sert düşüşten de şöyle bir yapısı var. Bakın burada güzel bir yapı oluşturmuş. Sadece bu yapının teknik olarak nerelere kadar alınabileceğini ben yazayım buraya. Eğer özellikle 61'i geçerse burada 63 bölgesi hedef diyebiliriz. Tamam mı? 63 şurasını hedef olarak kabul edebiliriz. Burada söyleyeceğim husus şu. 61 üstü. Bakın 61'i geçerse 63 hedef diyebiliriz. Bu bir al değil. Gani Bey sert düşüşün tepkisi. Şuradaki güzel yapının hatırına inşallah devamı gelir. Şurası. Şöyle güzel bir yapısı var. İkili dip. Bu ikili dipin hedefi de dediğim gibi 63 bölgesi. Mümin Bey teşekkür ederiz. Sahol'de Mustafa Tüfekçi haftalıkta W mu var demiş. Yani haftalık için daha çok erken Mustafa Bey. Yani 110'u geçmesi gerekiyor ki burada dediğiniz gibi bir W olsun. W çalıştı diyebilmem. 110 bölgesini geçmesi lazım. Hatta 110, 111. Geçsin ondan sonra bakalım. Bugün kırmızı. Teknik olarak aslında şuradaki günlük hedefi 107 bölgesi, hala yukarıda marjı var. Bakalım devamı gelecek mi? Bugün geri çekildiğine bakmayın arkadaşlar. MEG MT denmiş. Bakalım. Arkadaşlar MEG Metal benim için 44 bölgesini geçmediği sürece yukarı dönüş diyemeyiz. Saatlik için rakam söyleyeyim. 40 bölgesi. Saatlikte 40, günlükte 44 bölgesi. Burayı geçmezse yukarı döndü diyemeyiz. Tam aksi burada aşağı gelme potansiyeli de var. Yani yukarı dönüş için 40'ın üstü, aşağı dönüş için şu hattı kırarsa aşağı dönüş başlar bu sefer. Dikkatli olun. Orhan Yapıcı teşekkür ederiz. AFS denmiş arkadaşlar. Anadolu Efes'e bakalım. Arkadaşlar Anadolu Efes benim için şurada iş bitmiş. Yön aşağı ve hala yön aşağı, onu söyleyeyim. Anadolu Efes'te yön aşağı, hala yön aşağı. Devam etme potansiyeli var. Yukarı döndü diyemeyiz. Gümüş altın rasyosuna nasıl bakılıyordu? Canvan Bey gümüş altın rasyosu demiş ama bir dakika onu Ya şimdi şey yapamadım. Canvan Bey, şöyle yapalım. Gold'a bakalım da. Yani burada rasyoyu bir dakika şöyle mi ekleniyordu? Şöyle mi ekleniyordu? Evet. Böyle mi ekleniyordu? Tam onu şey yapamadım. Ya bu rasyoyu ha evet. Rasyo böyle mi ekleniyordu? Yanlış mı bakıyorum? Rasyodan farklı bir şeye mi bakıyorum bilmiyorum. Şunu kaldırayım ben. Yani normal yorum yapalım. Şimdi şu bölgede arkadaşlar biz biliyorsunuz haftalıkta şu bölgedeyken vermiş olduğumuz hedef geldi. Bakın haftalıkta altın olarak, altın hedef olarak biz şu bölgeyi vermiştik. Burası geldi zaten. Şimdi buradaki yapıya göre devam edebilir mi? Devam edebilir. Günlükte baktığımız zaman şu şekilde bir yapı var. Onu da söylemiş olalım. Böyle diyelim. Yani şu anda üst banda gelmiş ama eğer burası kırılırsa 2650'leri geçerse burada 2800'lere kadar yukarıda bir şey var. Gümüşte bakalım. Ya gümüşte şunu söyleyebilirim. Yani 30-19'un üstü olumluydu. <clears throat> Şurada müthiş bir yapısı var. Ama güçlü tepki devam etmedi. Ancak altın gibi son zirveyi geçerse, yani 32.50'yi geçerse burada ciddi bir yukarı bir marj oluşturur. Şu kadarlık bir marj oluşturur ama önce bir 32.50'yi geçmesi lazım diyelim. Yani rasyoya nasıl bakılıyor tam şey yapamadım ben Canvan Bey. Uğur Gürel hoş geldiniz Telegram grubumuza. Toaso demiş arkadaşlar. Rasyoya tam bakamadım Canvan Bey. Arkadaşlar Toaso'da yön aşağı. Yani benim açımdan Tofaş 290'dan beri short arkadaşlar. Hala yön aşağı. Onu söyleyeyim. Yani burada bir dönüş şeyi yok. Hala yön aşağı. Ne kadardır? Bakın şuradan beri kağıt %30 geri çekilmiş. Arkadaşlar bizim sistemde sat verdiğinden beri. Şuradan beri %30. Şuradaki hedefini de geldi. Yani saatlikte sadece bir yapı oluşturdu. Günlükte daha al vermesine çok var. Ama saatlikte 224.50, 225 diyelim. 225'in üstüne atarsa burada bir tepki gelebilir.
Tüpraş'ta da arkadaşlar, Tüpraş'ta benim açımdan iki tane rakam var. Asıl geçmesi gereken yer 176 ama 171.50, 172 bölgesinde geçerse burada hareket gelebilir. Onu söyleyeyim. Tamam mı? Rıdvan Bey, 172'nin üstünde hareket gelebilir. Özellikle 176'nın üstünde tamamen yön yukarı dönme potansiyeli var. Aksi halde hala aşağı gelme potansiyelimiz de var. Eltekin Bey teşekkür ederiz. Süleyman Özdemir teşekkürler. Şimdi Yusuf demiş ki, Yusuf Alp, hocam demiş, kumar kağıtlar hakkında video isteyenler neredeyse her gün. Bence 100 portföye seçilmiş hisse yapılmalı. Kumar kağıtlar her gün %5 artı yapabilir, artı eksi 5 yapabilir. Videoya ilk defa gelen incelenmiş diye ortalama yapmaya çalışacaktır. Şahsi fikrim bu yönde. Sonradan saçma mesajlar yazacaklardır. Yani doğru Yusuf Bey, doğru arkadaşlar. Öyle saçma hisseler soruluyor ki arkadaşlar. Yani kendiniz de görüyorsunuz. Yani aynı hisseler dönüp dönüyor, farkında mısınız? Aynı hisseler. Yani yapı aynı, hiçbir şey değişmemiş. Kağıt yönü aşağı. Hala ısrarla aynı hisseler soruluyor. Şimdi bakmazsak bu sefer benim hisseye bakılmadı deniyor. Yani arkadaşlar yön yukarı dönmemiş, yön aşağı. Şimdi mesela Pegasus. Pegasus bugün %3'e yakın net bir geri çekilme yaşadı. Saatlikte satta. Ama günlük için şu mavi hatta kadar bir şey var. Burası kırılırsa günlükte de sata döner. Haberiniz olsun. Yani günlükte saatte nerede sat verdi? Tam olarak şurada arkadaşlar. 251'in altında saatlikte sat verdi. Son dip saatlik burası ve yükselen hat kırıldı. Burada özellikle 241'e dikkat. 241'in altında burası günlükte de sata dönebilir. Şimdi G, P, T, T, R, Y demiş. Şimdi bunu TL olarak mı bakalım? Gümüşü T, platin sormuş ya, gümüş. Bunu hiç ilk defa soruyorsunuz arkadaşlar. Şimdi benim açımdan şu bölgenin üstü olumlu. Eğer sorduğunuz buysa bakın günlükte şöyle güzel bir çanak yapmış. Aslında <clears throat> şurayı kırmadan şu hareket gelseydi burada bir tamamen bayrak oluşacaktı. Çok daha güzel olacaktı ama bakın şöyle bir bayrak oluşacaktı. Çok daha güzel olacaktı ama yapacak bir şey yok. Mecburen çanak hedefini vereceğiz. Teknik olarak 45-30 bu bölgenin üstü olumlu. Nereye kadar alabilirler bunu? 45-30'un üstünde sorduğunuz buysa, yanlış bakmadıysak Burası şu bölgeye kadar arkadaşlar 46'lara kadar 46 46 40 46 50'lere kadar yukarıda bir marjı var diyebiliriz. HLGYO Halk Gayrimenkul. Arkadaşlar Halk Gayrimenkul'de güzel bir tepki var. Ama bu kağıt çok uzun süredir şu bölgeyi aşamıyor. Onu söylemiş olayım. Bakın burası bu kağıt için çok çok önemli. Yani şu hattın kırılması çok çok önemli. Tamam, tepki güzel, güçlü. Özellikle şu bölgeye temas sağlarsa bu bölgenin üstünde çok daha güzel olur. Ama benim açımdan bu 2.93 bölgesi şu hattı bir arkadaşlar yukarı kırması lazım. Kırarsa çok daha güzel olur. Bakın şöyle muazzam bir yapısı var. Arkadaşlar şöyle muazzam bir yapısı var. Mesela burada 2.12'de dip yapmış, tekrar şu hattı, bu hat destek hattı çalışmış ve buradan bir yukarı hamle başlatmış. Şurayı geçmesi lazım. Yani 2.93 bandı. Buralar geçerse güzel bir hareket başlatabilir. Kalbi. A G Y O demiş. Bu olumsuz bak. Bu olumsuz. Hatta şurası teknik olarak gelmiş mi? Evet gelmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz hedef gelmiş. Şimdi şu bölgede tutunma çabası var ama bu kağıt olumsuz bence. Yukarı yönlü dönüş için en azından şu hattın kırılması gerekiyor ki bakın şu mavi hat kırılması gerekiyor ki yukarı dönelim. Bunu yapamayacağı için kısa vadede tamamen yön aşağıda dönebilir. Dikkatli olun. Ebebek mağazacılık denmiş. Arkadaşlar Ebebek'te de çok olumlu bir görüntü yok. En azından şimdi burada 45'in üstü saatlik, günlük için 52'yi geçmesi lazım. Bak şu 52'nin üstüne atana kadar bence bu kağıttan uzak durun. Çünkü hala aşağıda marj var. Hala aşağıda marj var. 52 bandını geçerse yukarı yönlü bir hareket başlatabilir. 52. 52'yi geçene kadar bence şey yapmayın. Çok da yukarı hevesli olmayın, öyle söyleyeyim. Elite denmiş arkadaşlar.
Elite'de yukarı arkadaşlar şu düşen hat kırıldı bakın burada. Ve şurada ufak bir yapı oluşturdu. Bu yapının hedefi 41 bölgesi. Bakalım devamı gelecek mi? 41'e kadar burada yapı hedefi verilebilir. 41. 41 arkadaşlar. 41'in üstüne bir şey diyemem. Kardemir'de arkadaşlar saatlikte şöyle bir sıkıntı var. Şu hat kırıldı. Burada eğer 24.90'ın altına gelirse aşağı yönlü bir baskı gelebilir. 24.90'a dikkat. Yani birkaç gündür çok iyi çıkış yaptı ama günlükte henüz bir al yok. Günlükte henüz bir al yok. Saatlikte 24.90'a dikkat. Bu 24.90'ın altında aşağı basabilirler. Turcas denmiş. Günlüğü açalım Turcas Petrol'de. Yani bu kağıt için şu bölgenin altı ancak 32'leri falan geçmesi lazım arkadaşlar. Tam tersi burası günlükte sat verdiği için çok bir geri salınım var. Bugünkü yükseliş dün mesela ne yapmış? Dün %4,5 falan yükselmiş. Bugün yukarıda pin bırakarak geri devam, aşağı dönmüş. Bu yükseliş bu düşüşün onayı mıdır onu bilemiyorum ama bu görüntü çok çok hoş bir görüntü değil. Onu söylemiş olayım. Tek dikkat edeceğimiz nokta şu hat destek olarak çalışmış. Eğer yukarı hareket devam edemeyip tekrar gelirse bu hat kırılırsa komple negatife döner. Çok çok olumlu bir görüntü yok. Haydar Bey, aşağı gelme potansiyeli hala güçlü bir şekilde devam ediyor. Siz sadece şu mavi hatta dikkat edin. Rakam olarak da 22'ler diyelim. 22'nin altı komple negatife döner, haberiniz olsun. Arkadaşlar sormuş olduğunuz hisselere baktık. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.